Selamun aleyküm can dostlar. yirmi üç Ağustos iki bin yirmi dört günlerden mübarek cuma. Bir hayır için çıktığımız av macerasına, akşam suyuna niyet, sardalyaya kısmet, tam bir tava sardalya almak nasip oldu. yirmi ikiye on fıstık yeşili, yetmiş beş gram kurşun, balık mesafemiz ortalama elli metre. Meramız aşkların dopdolu yaşandığı aşkın merkezi Kuruçeşmemiz yine bizi akşam suyuna niyet boş çevirmedi. Bizde kalın, balıksız kalmayın diyoruz. Kuruçeşmemizden daha güzelleri, daha muhteşemleri sizlerin olsun diyoruz. Bir de size bir anekdot bahsedeyim, anekdottan bahsedeyim. Balıklarınızı denizin kenarında deniz suyuyla temizlerseniz hem bir temizlik yapmış olursunuz, hem evde hanımınızla, ailenizle problem yaşamazsınız balık kokusundan ve pullarından dolayı. Hem de balığa daha daha lezzet katmış olursunuz. Deniz suyuyla yıkanan balıkların lezzeti bir başka oluyor. Ben böyle yapıyorum. Mümkün mertebe sizlere de tavsiye ederim. Tüm hobidaşlarımıza rast gelsin diyoruz. Bizde kalın, balıksız kalmayın.